Şahin mi?
Şahin, Şahin.
Şahin mi?
Yozgat'ın Sorgun ilçesinde yaralı bir kızıl şahin, vatandaşların duyarlılığı sayesinde koruma altına alındı. Sorgun'a bağlı Yaycılar Köyü'nde baraj kenarında bulunan Kızıl Şahin, köy muhtarına teslim edildi. Ardından çevre, doğa ve hayvanları koruma timi tarafından alınan kuş, özellikle çocukların büyük ilgisini çekti. Haydi ekipleri, köydeki vatandaşlara ve çocuklara hayvanların ekolojik dengedeki önemi hakkında bilgilendirmelerde bulundu etkinlikte. Hayvan sevgisi ve hayvanlara sahip çıkmanın önemi vurgulandı.
Susamış değil mi? Evet. Komutanım size teslim. Kuşumuz. Sizi kuşumuzu teslim aldık.
Doğayı sev, hayvanları koru.